İlk videomuz alışveriş merkezinde gece bekçisi olarak çalışan bir güvenlik görevlisinin iş yerinde çekildi. Güvenlik görevlisi görevini yerine getirirken defalarca sesler duyup şaşkına dönmüştü ve bu sefer gizemi çözmek için araştırmalarını derinleştirmeye karar verdi. Peki, bu ses ne olabilirdi?
What's going on, guys? Making a video. It's been a couple days since I made the last one. I wasn't feeling good. That was... Yo! Hello? What the f going on? Jesus Christ, it was behind me.
Videoya göre sanki bir çocuk varmış gibi görünüyor, en azından videonun sonunda fark edilen silüetten böyle bir izlenim ediniliyor. Peki, bu çocuk burada ne yapıyor, gece vakti, böyle bir mekanda, hem de nereden çıkmış olabilir? Asla bilemeyeceğiz, video birdenbire kesiliyor ve sonrasında hiçbir yeni içerik paylaşılmıyor. Tanner Shelton, korku videolarına odaklanan bir YouTube kanalının sahibi. Son videolarından birinde Tanner, gece yarısı aniden uyandığını ve onu şaşkına çeviren tuhaf bir şeyle karşılaştığını anlatıyor. Uyanır uyanmaz evinde elektrik olmadığını fark etmiş ve bu yüzden bir el feneri kullanarak bu garip sesin nereden geldiğini araştırmaya koyulmuş. Pencerede bir kadının yüzünü fark eden Tanner, evinden çıkıp bu yüzün kime ait olduğunu keşfetmeye karar verir. Fakat dışarı çıktığında işler iyice garipleşir.
Can't see anything out here. What the hell?
Kapı güm diye kapanmıştı. Biri onu dışarıda bırakmıştı. İçeri girdiğinde ilginç bir şeyle karşılaşmadı. Ancak onu uyandıran sesin kaynağını bulmaya kararlıydı. Başta hiçbir şey olmuyordu, ta ki bununla karşılaşana dek.
Just way too freaky. What in the world?
Wow. I don't mess with that. That just... That just moved. What was that? What the hell's happening? I can't see anything. Please. Oh, not now. Don't die now.
Tanner, pencerede yaşanan garip olayların ardından tuhaf bir olaylar zinciriyle karşılaştı. Başta, merdivenlerin arkasında kaybolan bir kadın silüeti gördü. Bu, daha önce pencerede gördüğümüz kadın mıydı? Ardından etrafındaki tüm elektronik cihazlar bir anda çalışmaya başladı ve bu durum onu oldukça şaşırttı. Videonun sonunda elektrik geri gelmeden hemen önce Tanner birkaç saniyeliğine o kadın silüetiyle yüzleşti ve ardından silüet ortadan kayboldu. Neyse ki sonrasında her şey normale döndü. Sizce Tanner o gece neler yaşadı? Düşüncelerinizi yorumlarda paylaşmayı unutmayın. Paranormal Nightmares kanalından bir video ve bu videoda Katya'yı görüyoruz. Bir süredir bu kadın evinde tuhaf bir şeyler hissediyor. Kendisinin anlattığına göre artık bir süredir paranormal olaylar peş peşe meydana geliyor. Her ne olursa olsun, Katya bu görüntüleri kaydetmeyi başararak bizimle paylaşıyor.
Katya, perdesi hareketlenmeye başlayınca kaydetmeye başladı ve penceresinin tamamen kapalı olduğunu, dolayısıyla bunun rüzgar olamayacağını özellikle belirtti. O da anladı ki hala paranormal bir olayın içindeydi. Daha birkaç dakika geçmeden yere yerleştirdiği bebeklerden biri yana devrildi. Fakat en tuhaf olanı o bebeğin yere düşmeden önce sanki bir çocuk gibi hareket etmesiydi. Bir gün etrafınızdaki eşyaların canlı hale geldiğini düşünün, bu gerçekten ürkütücü. Sizce bu ne olabilir? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir sonraki kesit, Haunted Wesley Manor adlı TikTok hesabından. Bu binanın sahibi John, terk edilmiş bu yapıyla ilgili videolar paylaşmayı alışkanlık haline getirmiş. Gerçekten de bu bina, bir çocuğun ruhu tarafından musallatlı gibi görünüyor. John, bu varlığın kökeniyle ilgili kesin bir teoriye sahip değil, ancak onun kötü niyetli olup olmadığını anlamaya çalışıyor. Videolarından birinde John, olayların nasıl başladığını anlatmaya çalışırken her şeyin başlangıç noktasını gösteriyor. John, tek başına bodruma indiğinde videoyu başlatmıştı. Orada yalnız olduğunu düşünüyordu.
Hey everybody, I just want to give you an update on what's going on here. I'm actually finally in here, getting this done, getting this place cleaned so I can stream in here more often. And, you know, <laughs> it's gonna be awesome. It's gonna be just like the fireplace room. It's gonna be comfortable enough for me to stream. I won't have any issues or any problems. I'm gonna have the wireless put in here. Hopefully it helps with the signal. And, uh, uh, it's, it's going pretty good. It really is. So, making a lot of progress. This room's almost ready for the shop vac. Uh, it's getting there. It's, I hate wearing this mask, though. These masks suck. They really do. All right, everybody. Thank you. And, uh, I'll see you all soon. Oh, I'm gonna head to the cemetery, too, in a little bit. All right? Just wanna get a little more headway done in here.
Olaylar o kadar hızlı gelişiyor ki fark etmek zor oluyor fakat kısa bir an için bir silüet beliriyor. Bir çocuk silüeti, bir direğin arkasına saklanmış. John, olay anında bunun farkında değildi ancak TikTok'a yükledikten sonra takipçilerinden biri ona bunu gösterdi. Siz bu video hakkında ne düşünüyorsunuz? Sizce bu olay gerçek mi? Yoksa üstüne çok da uğraşılmamış bir aldatmaca mı? Yorum sizin.
Sıradaki video maalesef kaynağı bilinmiyor. Bildiğimiz tek şey, bunun bir restoranla ilgili olduğu. Restoranda kimsenin olmadığı saatlerde yaşanan paranormal olaylar, restoran sahibini bıktırmıştı. Kime anlatsa inandıramıyordu. O da bunun yolunun, olayları kayıt altına almak olduğunu düşündü ve bir sabah restoranda yalnızken telefonuyla kayıt almaya başladı.
Mucho el huevo. tres veinte de la mañana. Miren, y siento como que están moviendo las weás, como que las corren. Corrieron los pocillos de la sopa. Acá atrás se escucha como que le pegaran a weás, como que las movieran. Como que las movieran. Weón, está entero brígido acá. Ayer había grabado lo mismo, pero hoy día es como que no. Weón. Weón, cacha, cacha, cacha. Oh.
Açıkça boş bir restoran keşfediliyor, hiçbir müşteri yok. Kamerayı kaydeden kişi, etrafı dikkatlice göstererek bunun bir kurgu olmadığını, kimsenin müdahale etmediğini ortaya koyuyor. Sandalyeler kendi kendine her yöne hareket ediyor, bardaklar düşüp kırılıyor. Peki bu olay hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Sizce gerçek mi? Yoksa ustaca kurgulanmış bir aldatmaca mı? Yorum sizin. Sıradaki video Midwest Ghost Hunter kanalından. Videolarından birinde hayalet avcımız Minnesota'nın ıssız bir ormanında keşfe çıkmış. Efsanelere göre bu ormanlarda korkunç bir yaratık dolaşıyor ve oraya giren herkesi dehşete düşürüyor. Arşiv fotoğrafları devasa tüylü bir yaratık gösteriyor ve bunun bir bozayı olabileceği düşünülüyor.
Ian da bu araştırmaya girişmeye karar veriyor. Onu şaşırtan şey, bu bölgede araçlarda garip el izlerin tespit edilmiş olması. Hatta bir okul gezisi sırasında otobüs kazası yaşanmış ve birçok çocuk hayatını kaybetmiş. Bu gizemlerin cevaplarını bulmak için de o da bu araştırmaya atılıyor.
Whoa. What was that? It was like a bang out in the woods. Boy, that just echoed through these woods.
Açıkça bir anda bir dalın kırılma sesi duyulur, sanki doğal olarak kopmuş ya da biri ya da bir şey büyük bir dalı kırmış gibidir. Birkaç dakika sonra Ian, duyduğu seslere benzer sesler çıkararak temas kurmaya çalışır.
Okay, I'm gonna attempt to respond. That one broke.
O, hiçbir karşılık alamadı ancak gece ilerledikçe işler hızla değişti. Hayalet avcımız, orada gerçekten bir şeylerin var olduğunu ve bunu hissettirmek istediğini çabucak anlıyor. Gördüğünüz gibi yaratık sanki yaklaşıyor gibi görünüyor.
Alright, so it is obviously not Halloween night, but I've got a trigger object. Hopefully this is not the last video I make. But Jason, got a gift for you. Here's an axe. If you want to kill me, now is your chance. I heard you murdered a lot of people. Is that true?
Ian o anın görüntülerini izlerken hayatında ilk kez böyle bir şeyle karşılaştığını hissediyor, geriye bakmadan kaçmayı bile düşünüyor.
I heard that same... Oh my god. I heard that same noise as before. It sounds like somebody hitting a stick against a tree. Now tell me, what kind of animal would do that?
Videonun başındaki sesleri tekrar duydu, ancak bu sefer iki tane duydu, biri diğerinden daha güçlüydü. Bu deneyimin ardından geri dönmeye karar verdi çünkü artık hiçbir şey olmuyordu, en azından onun düşündüğü buydu.
Well, I inspected my car and I do not see any handprints, let alone a child's handprints. There's even a bunch of dust back here. But, uh, however, I do have a trigger object. So if there is any ghostly children out here, uh, I'm gonna see if they'll mess around with this ball here. I'm also right next to a lake, which fits the description of the urban legend. So if there was a school bus crash, I'd imagine it might be somewhere here. Try your best. You can use my energy. You can use the energy off of my cameras. Whatever it is you need. Try to move this ball.
Kulağa bir çocuğun fısıltısı gibi gelen bu ses nereden gelmiş olabilir? Birkaç dakika sonra sabaha karşı yaklaşık üç civarında Ian bir kez daha çok daha garip fenomenlere tanık oldu. Bu videonun sesini, olup biteni duyabilmeniz için en maksimum düzeye yükseltiyorum. Ormanda birinin ilerlediğini açıkça duyabiliyoruz, yaprakların ve dalların altında ezilme sesleri her yerde yankılanıyor. Görmek mümkün değil ama duymak mümkün, ha tabii dikkatlice bakmadıkça. Ağaçların arkasında gözler hızla hareket ediyor, ne olursa olsun bu devasa görünüyor, bu yüzden bunun bir yaratık olduğundan, bir ayı olmadığından emin olduğunu söylüyor. Gece ilerledikçe Ian giderek daha güçlü aktiviteler yaşıyor.
What? I hear people talking.
Onun için bunun aynı sesler olduğunu anlaması birkaç saniye sürdü ve bunun en başından beri aradığı yaratıkla hiçbir ilgisi olmadığını fark etti. Peki bu ne olabilir?
Oh my god, there's a freaking car. Dude, is it coming over here? It's driving away. Oh, thank God. So those are people. Those are real people. I had no idea they were out here. I did not hear anything except those voices. Oh my god, that freaking, that really creeps me out. I guess I could keep walking, but man, I can't believe I'm doing this. Or maybe it's just a reflection. No, it's not. I'm closer now. I still don't know what that is. It's like something on the ground. Please. Don't make me regret this. Whatever you do, do not follow in my footsteps. If you are watching this, do not do this yourself. This is really stupid. I do not know who's over here, but here I am checking it out. Oh my god. No freaking way. Dude, those are candles. Oh my god, my heart is racing. What the hell? Oh god. Oh god. Oh god. Oh god. Dude. Whoa, dude, there's like something in the center. What is this? Dude, this is like a straight up ritual. What the hell is that in the middle? Oh god. Oh my god. Those are bones. Okay, this is no freaking joke. I am out of here. This is not like some freaking prank. Dude, what the f- Those are animal bones. Those are animal bones. Oh god!
Bununla ormanın tam ortasında yolda karşılaşacağını hiç beklemiyordu. Orada sanki bir çağrı ritüeli gibi hayvan kemiklerinin etrafına dizilmiş mumlar buldu. Gerçekten de ürkütücü, değil mi? Tam o anda Ian korkuya kapıldı. Mumlar hala sıcaktı. Bu da onları yakan kişilerin çok uzak olmadığını gösteriyordu. Bir gece bile bu adamı tüm bu korkunç şeyleri yaşatmaya yetti ve hala çözülmemiş birçok gizem var. Peki Ian'ın yaşadığı olaylar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda belirtebilirsiniz. Bir videonun daha sonuna geldik. Videoları izleyen, yorum yapan, like atan ve abone olan herkese sonsuz teşekkürler. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, kendinize iyi bakın, hoşça kalın.